Merhabalar, bu videoda 2024 yılında yatırım enstrümanlarının yol haritasından bahsetmek istiyorum. Şimdi tabii ki 2024 için ağırlıklı olarak altın, gümüş, kriptodan ki kriptolardan da Bitcoin ve Ethereum'dan bahsedeceğim. Onun dışında da tabii ki hani borsadan da bahsetmeden olmaz. Kanalıma bir abone olmayı unutmayınız. Videoyu beğenmeniz de çok önemli. Umarım sizlere faydalı bilgiler verebilirim. Ve kanalıma da abone olmayı ve videomu beğenmeyi de unutmayınız. Şimdi ilk önce altından başlayalım. Ondan önce de şunu söyleyelim. 2023 yılında reel getiri getiren sadece iki yatırım aracı var. Biri altın, ikincisi Bitcoin. Altının sene başından itibarenki getirisi gram altın bazında konuşuyorum. %79'larda. %64.77 açıklanan TÜİK'in enflasyonu var. TÜİK'in, bizim değil. Buna göre altın enflasyonun üstünde getirmiş. Bitcoin'in zaten son 3 ayda %56 bir getirisi var. Yıl bazında hesaplarsanız 1 Ocak 2023'ten %160 civarında bir getirisi söz konusu Bitcoin'in. Şimdi bizim enflasyona bakarsanız Bitcoin aslında sadece ayakta kalmış. O da %160 civarlarında olabilir bizim enflasyonumuz. Biraz daha fazla olabilir ama hadi yani Bitcoin bizim enflasyona karşı Bitcoin bizi ayakta tutmuş. Bitcoin'imiz olsaydı diyelim. Altın bizim enflasyona göre aşağıda kalmış. TÜİK'in enflasyonuna göre %14 falan 15 getirisi var. Ama TÜİK'in enflasyonuna göre kendilerinin bile inanmadığı, güvenmediği, alın teri döken insanların hakkının çalındığı bir kurum orası TÜİK. Ve onların da verilerine çok güvenmek gerekmiyor ama maalesef yazılı ve devlet kurumu olduğu için mecbur verilerini burada konuşmak zorunda kalıyoruz. Ne yazık ki. Dolar, euro, sterlin, borsa hepsi yükseldi ama hiçbiri enflasyona karşı direnemedi. TÜİK'in enflasyonuna bakın. TÜİK'in bizim enflasyonun yanından bile geçmemiş oluyor yani. Şimdi gelelim, ben ağırlıklı olarak altın, gümüş, kripto dedim. Son olarak da borsa. Şimdi altından başlayalım. Şimdi altının 2023 yılında işte dezavantajı neydi? FED baskısıydı. Avantajı ne oldu? İsrail-Filistin gerginliği oldu. İşte Mayıs'tan sonra, yani seçimden sonra Haziran ayıyla beraber doların patlatılması oldu. Çünkü biliyorsunuz gram altın, ons altın ve doların yükselişinden güç alır. İçeride dolar, dışarıda ons altın. Şimdi bunların paralelinde tabii bunlar büyük şansı oldu, büyük avantajı oldu. İşte Fed'in baskısı da dezavantajıydı. Bunlara rağmen bir senede %78-79 bandında bir getirisi var.
2024 daha olumlu. 2024 ile ilgili olumsuz bir şey sayamıyorsunuz. Yani Fed'in mesela dün de bir açıklaması vardı. Faiz artışı ile ilgili herhangi bir şey söylenmiyor. Faiz indiriminde sadece biraz daha beklenebilir. Yani çünkü piyasa Mart ayını almaya başladı satın. Ama Mart değil de daha geç olabilir mesajı verilmeye başlandı. Şimdi bunların paralelinde tabii ki yani bir artık nasıl diyelim faiz artışının olma ihtimali ortadan kalktığı için altındaki hani bu zaten faiz indiriminin gecikmesi sizin için alım fırsatı. Öyle düşünün. Yani düşme olayı yok bundan sonra altınla ilgili bir grafik düşünün ve yukarı doğru olacak bir grafik. Gümüş için de aynı şeyler geçerli. Gümüş için de şöyle bir olay var. Önümüzdeki 2-3 ay, 2-3 yıl içerisinde ben bir ciddi bir patlama bekliyorum. Bu nedir? Sanayi tarafında da yani bu elektrikli araba olayları otomotiv sektörünün hakimiyetini kurduğu an gümüşü bambaşka yerlerde göreceksiniz. Çünkü bir elektrikli arabaya 20-25 gram arasında bir gümüş kullanılıyor. Bir gümüş gerekiyor. Zaten gümüş üretimi az, maliyetli olan bir değerli metal. Bundan dolayı da gümüşün 2-3 yıl sonra özellikle bambaşka yerlere gideceğini söyleyebiliriz. Toparlarsak altının son 4 yılındaki yükselişini de ortalama olarak söyleyeyim %60-65 bandında. Gümüşün de aynı şekilde. Şimdi altının yani bugün işte hani 1955-56 civarlarında yani borsa ekranında görünen o. Ama büyük ihtimal kapalı çarşıdan almaya kalksanız kuyumculardan 2050-2100 lira gibi bir civarda ama biz 1900 diyelim. Hadi daha da düşürelim. Şimdi bu 4 yıllık veriyi uygulasa sadece 2024 sonundaki rakamı 3000 lira. Şimdi ben gerçekten uluslararası kuruluşlara bakıyorum. İşte yok efendim ons altın işte 2200 olacak, 2400. Ya siz hangi veriyle konuşuyorsunuz? Neye göre konuşuyorsunuz? Ya olay net. Ya olay net. Son 4 yılda %60-65 bandında bir yükselişi var düzenli olarak. Yani bir yıl değil, 2 yıl değil. Yani çok enteresan şekilde ya ben bir tane kuruluştan gördüm 3000 dolar olacak diyor ons altın. Evet o doğru, 3000 dolar olacak. İçeride gram altın, ben şunu iddia ediyorum. Onsuna kadar şu an 2040-2050 seviyesinde. İçeride bizim gram altın 1950. Seçimden sonra dolar patlayacak. Yani Mehmet Şimşek'in verdiği sözler var yabancılara.
O doların patlamasıyla beraber gram altın güç almayacak mı oradan? Çok ciddi bir güç alacak. Yani 30 lira olan doları ya da 31-32 lira olan doların 40 liraya yükseldiğini bir hesap edin. Oranlamasını yapın ve oranlamadan da düşün biraz. Bakın bakayım nereye gelecek. Ya şimdi bakıyorum ben böyle gerçekten uluslararası kuruluş olduğunu söylüyor bu şeyler. Ya bunlar sanki biraz peşkeş çekme derdindeler. Biraz başka şeylerin derdindeler. Ya neyse biz uzun lafı uzatmayalım. Videoyu da çok uzatmaya sıkmaya gerek yok. Altının 2024 sonunda 3000 lira olması, gümüşün de %60 olarak hesaplayın 22 lira bugün. 35 lira seviyesinde olmasından daha doğal bir şey yok. Evet 35 13 lira koyarsanız %60, evet 60'tan hesaplıyorum ben, 65'ten falan değil. Yani bu iki değerli metalin bu rakamlara ulaşacağını hep beraber göreceğiz. İnşallah burada video yapmaya devam ederiz. O zaman da ben demiştim demek isterim. Ya ben görüyorum böyle uluslararası kuruluşlar neye göre hesaplıyorsunuz ki? Neye göre? Bütün ibreler dünyada, bütün ibreler altına, gümüşe dönmüşken yok efendim 2100 dolar, 2200 dolar. İşte bunlar doların kölesi olan kuruluşlar olduğu için dünyada da dolar güç kaybedecek. Çünkü faiz artmayan para değer kazanmaz. Bunlar da onun biraz rahatsızlığını yaşıyor. Bakın açık net söylüyorum yani. Şimdi gelelim kriptoya. Şimdi Bitcoin'in son 4 yıllık verisini söyleyeyim ben size. %140. Yani son 4 yıla bakacak olursanız yıllık %140 gibi bir yükseliş söz konusu. Tabii bu 2 yıl. Mesela 20'de çok iyi bir 20'de %400 bir yükseliş var. 21-22'de %60 civarlarında bir düşüşler var. Sonra da 2021'de %60 düşüyor. 2022'de %60 yükseliyor. Birbirini nötrlüyor. Ve 2023'te de %160. Bakar mısınız getiriye? Ya aslında Bitcoin gerçekten bakın. Yani Bitcoin'e girip işte BTC'den işte Binance'ı bilmiyorum. Binance'ı çok kullanmadım ben. Ya 100 liraya bile alabiliyorsunuz biliyor musun? Yani ya küçük paralarla gerçekten böyle Bitcoin ya da güvendiğiniz mesela Ethereum altcoin anlamında onun verisini ya araştırmayı unuttum açık söyleyeyim. Ethereum da çok kuvvetli altcoin anlamında. Ya 100 lira ondan 100 lira ondan atıyorum haftada alsanız ya da ne bileyim 2 haftaya bir alsanız ve düzenli olarak alsanız o paranızın Nasıl bir getiriye geleceğini son 4 yılda gördünüz ki Bitcoin için 2024 çok büyük avantajlar. Yani gene bakın bugün ben bir ton görsel medyada gördüm 57 bin olacak, 58 bin, çok kısa bir hafta 10 gün sonraya diyorlar. Hatta birisi diyor ki Cuma günü bu Amerikan SPK'sı SEC bu açıklamaları yapacak. Açıklamaları yaptıktan sonra da 57 bin doları görebiliriz gibi rakamlara, yani zaten bu beklenen bir şey. Yani bu SEC işte bu %7 niye düştü? Süre istediğine dair dedikodular çıktı. %7 neden yükseldi? İşte bu SEC'in 10 Ocağı kalmadan onaylayacağına dair beklentiler. Yani dedikodular diyelim. Şimdi buradan yola çıkarsanız tabi bakın yarılanma var. İşte Fed'in durması var. Fed'in faiz indirimleri olacak. Yani bunlar Bitcoin'e 2024'te çok fazla güç getirecek rakamlar. Bakın 100 bin dolardan bahsediyorlar. Bugün işte 44 bin şu an herhalde 44 bin seviyesinde. Yani baksanız %56 bin lira getiri var. Diyelim ki %130-35 civarında bir getiri. 100 bin dolar olursa bir senede. Yani TÜİK'in misal sizin önünüze çıkaracağı enflasyon 2024'ün sonunda %40'larda olacak yani. 3 katı getiri getirmiş olacak TÜİK'in verisine göre. Ama dediğimiz gibi hani ya bu küçük paralarla bu kripto kesinlikle büyük paralarla girilecek bir şey değil. Ya birçok insan bu hataları yaptı. Zaten bizim insanımızda böyle bir şey var. Hemen girelim, dünya kadar alalım, az aldık ya. Ya bir dakika abi, yani hiçbir şeyin garantisi yok. Mesela borsa da aynı şekilde. Hiçbir şeyin garantisi yok. Hiçbir şeyin garantisi olmadığı için bu tür olaylarda küçük paralarla büyük işler yapma derdinde olmanız lazım. Yani böyle dünya kadar para besim gelsin falan böyle bir şey hiçbir yerde yok. Şimdi son olarak borsaya gelelim. Borsa 7 Ekim'den beri üstünde ölü toprağı var. Hacim çok kötü. 1 milyona yakın kişi çıktı. Yani gerçek borsacılar şu an kaldı. İşte gerçek borsayla artık karşı karşıyasınız. Onu söyleyelim ki bence çok iyi. Ha, bu gidenler kimler? Halka arzlarla gelenler ve şimdi kripto tekrar canlanınca bu kriptoların ön satışlarından, işte ön satışlar hani borsadaki halka arz gibi düşünün. Eşit şekilde dağılım var. İşte gidiyorsunuz bütün sülalenizi oradan isim açıyorsunuz. O şekilde oradan getiri sağlama şekli. Yani bunlar çıkanlar bu şekilde. Yani şu an gerçek borsayla karşı karşıyayız arkadaşlar. Onun için paniğe falan gerek yok. Borsanın dezavantajlarına bakalım. Mevduat faizi büyük bir dezavantaj. Ama ben mevduat faizine gidiş kadar altına da gidiş olduğunu düşünüyorum.
Kripto ile ilgili bir şey diyemem. Çünkü kripto bir güvenle ilgili problemi devam ediyor. Ki bana göre de hani Bitcoin özelinde konuşuyorum. Ben diğer altcoin'lere bir şey diyemem. Ama Bitcoin zaten 2011 yılından beri referansı olan bir dijital para. Şimdi buradan dediğimiz gibi hani altına daha çok giriş olabilir. Mevduat faizi altın. 2024'te bunların çok cazip olması borsanın önündeki büyük rakipler. Peki borsanın avantajları ne? Bu CDS primlerinin sürekli düşmesi. İşte bu yarın bir gün bir swap anlaşması <clears throat> tekrar gözden geçirilip uygulamaya konulursa Mehmet Şimşek'in dediği gibi bu da borsaya olumlu yansır. İkincisi bu işte Amerikan borsalarının son zamanlardaki atakları ama 2024'te kötü başladılar. Oradaki rüzgar iyi gelirse bu da yansır. Daha sonra neleri sayabiliriz? Ya var aslında çok önemli şanslar var. Mesela bu Moody's, S&P, işte bir kuruluş daha vardı. S&P dedik, Moody's. Bir kuruluş daha var. Şu an ismi aklıma gelmiyor. Bunların yıl içerisinde açıklayacakları notlar var. Görünüm mü düzeltecekler, not mu düzeltecekler. Yılda 6 kere açıklama gelecek bu üçünden. İkişer defa olmakta. Bunlar borsaya olumlu yansır. Çünkü olumlu görüşler geleceğini düşünüyorum ki bu politikalar devam eder. Seçimden sonra Mehmet Şimşek kalır, Merkez Bankası Başkanı kalır. Onun dışında ne diyebiliriz? Onun dışında da aşağı yukarı söyleyeceklerimiz bunlar. Yabancıların gelişi çok önemli olacak. Ya medyada yazılan çok şey var. Mehmet Şimşek şöyle söz verdi, böyle söz verdi ama yabancı şart. Bakın borsaya yabancı gelirse bak 11-12 bin endeksi çok kolay görürsünüz. Onu söyleyeyim. İşte ondan sonra da gene aynı hatalar yapılacak. Yüksekken girecek herkes. Ya bakın bugün alım zamanı. Doğru şirketleri alın. Doğru şirketlere yatırım yapma zamanı. Hepsi düşerken yatırım yapma zamanı. 2-3 gündür şimdi gel tekrar yükselmeye başladılar. Ama bu düşüşler olacak, bu geri çekilmeler olacak. Buralarda düzgün şekilde, mantıklı bir şekilde alımlar yapmak lazım. Kaçmak yerine kalmak lazım. Siz yatırımcısınız. Siz kumarcı değilsiniz. Bahis oynayan kişi değilsiniz. Ben gireyim hisse senedini alayım. 3 gün sonra 3'e katlayayım, 5'e katlayayım. Böyle bir şey yok. Bakın çıktı Cumhurbaşkanımız bir açıklama yaptı. Hamas terör örgütü değildir, bilmem nedir falandır. O günden beri borsanın beli doğrulmadı. 1 milyon kişi gitmiş ondan sonra. Ya şimdi işte böyle bir şey ya. Bunu mesela kestirebilir misin? Ya şirketin çok iyidir aldığın şirket. Aldığın şirket çok iyidir. Evet. Ama çıkıp böyle bir açıklama yaparsa ne yapacaksın? Yarın bir gün yapmayacağının garantisi var mı? E zaten bizim şu an yaşadığımız ekonomik sıkıntının sebebi de o kişi değil mi?
Bugün yabancının gelmemesinin sebebi de o kişi değil mi? Ya adamlar diyor ki kardeşim diyor sen görevde kalacaksın mı diyor ya Mehmet Şimşek. Mehmet Şimşek o gün çıktı açıklama yaptı. Diyor ki hayır diyor ben seçimden sonra kalacağım diyor. Sen niye böyle bir açıklama yapıyorsun? Demek ki her yerden sana aynı şeyler geliyor. Ya bunun sebebi kim? Bunun sorumlusu kim? Biz miyiz yani? Ya çıkıp bir kelime ya var mı açıklama? Ya çıktı diyelim ki gece Mehmet Şimşek aldı. Ne yapacaksın? Ya böyle bir ülkeye döndük ya, tek kişinin bütün zevklerini, bütün fantazilerini yerine getiren bir milletiz biz. Öyle olduk. E şimdi bundan dolayı da yani onun için yatırım yapıyorsan falan sağlam hareket etmek lazım. Yani ben şaşırıyorum ya. Böyle yüklü alımlar yapıyorlar borsada bilmem neyi falan filan. Abi senin borsada yüklü alım yapman için, yüklü para yatırman için oranın profesörü olman lazım. Sadece şu değil ha. Atıyorum baktığın cari oran, atıyorum piyasa değeri, atıyorum işte fabrika oranı. Ya bunlar değil. İçeride ne dolaplar dönüyor. Bakın her gün bir şeyler çıkıyor. Geçen hafta 8 kişi 10 kişi tutuklandı. Bir tane adam intihar etti. Ya bu adam niye bunlar? Burada dönen tezgahlar farklı. Sen bu tezgahlara bir bak bakayım. Sen biliyor musun bütün içeriğini? Bilmiyorsun. O zaman niye gidip bütün varını yoğunu basıyorsun? Akıl var, mantık var ya. Ya sen kim ya borsanın profesörü? Kim? Kimse değil. Bilemezsin sen. Sadece bir şeyi çok biliyorsun da dönmüyor dünya. Öyle bir dünya yok. Oradaki o dönen fırıldağı biliyor musun? Bilmiyorsun. O zaman her an sen değer kaybedebilirsin. Oradaki dönen fırıldaklık senin işine de yarayabilir ama sen kendini sağlama alacaksın. Düşürmeyeceksin kendini. Ha işte ne oldu? Ne oldu yani? Bir düştü bir çakıldı. Yok intiharlar, tutuklamalar falanlar filanlar. 1 milyon kişi arkasına bakmadan gitti. İşte günün sonunda böyle yani. Böyle bir ülkedesin. Yani yaşadığın ülkeyi bir bilmen lazım ilk önce. Yaşadığın ülkeyi bilmen lazım. Ondan dolayı da ona göre davranman lazım. Ben diyeceklerim benim bu kadar. Umarım bu video sizlere faydalı olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.